رب العالمين خدي كيموني سنة سوي على راسي.
Mahmud Hamu.
Tu çi dixwazî?
Kundera.
Kundera. Te?
Emzi kundera. Emzi simika simika. Emzi simika. Emzi simika.
Evet.
Çadırlarda, yani ne kadar da çadır denizse zaten birazdan çadırların içinde dolaşacağız, çadırların içine çekeceğiz. Yani bir insanın orada yaşaması çok zor. Bazı çadırlarda on kişi, bazı çadırlarda yirmi kişi kalıyorlar. Ailece. Yer de rutubetlidir. Biz elim, dün haberimiz oldu bundan. Vatandaşlar ve çevre dernekler bize haber verdi Umut Kapısı'na. Haberimiz olduğu gibi buraya intikal ettik. Tespitlerini yaptık. Ne ihtiyaçları varsa onları yazdık. O tespitlerle ilgili alakalı derneğimize başvurduk. Derneğimizde mevcut olan, hazır olan gıda yardımlarını geldik. İlk etapta olarak yardım ettik. Elbiselerimiz mevcuttu. Elbise. Giyim elbisesi biraz getirdik. Eksik kalmış, o eksikliği de tamamlamak amacıyla artık birkaç gün çalışacağız. Ee, mağdur bu ailelere girmeye çalışacağız. Çadır ihtiyaçları vardır. Ondan sonra tüp ihtiyaçları var. Yakacak ihtiyaçları var. Belediye olarak, vali olarak kimse bunlara yardıma gelmemiş. Kimse bunları sormamış. Sadece duyarlı vatandaşlar, haberleri olan vatandaşlar etrafında artık ne ellerinde ne geliyorsa kendileri o yardımı getirmişler.
Hayır, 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 ولاد ولاد. تعالوا ولاد شلون يركضون؟
Doktor heyetlerimizle, sağlık ekibimizle buraya gelip yani çocukları da görüyoruz. Çocukların durumu iyi değil. Kimileri burada yalın ayak dolaşıyor. Ayakkabıları yok. Bu soğukta, bu kışta. Yani kaş kaba, kaş kaba ihtiyaçları da vardır. Çaydanlık olur, tencere olur. Yani şu anda bu insanların bu kış kışta bu şekil burada yaşamaları zordur. Biz kendisi zaten yaşlı. Ee, romatizm ağrıları var.
Kalp kalp kalp.
Ondan sonra kalp hastalığı var. Ee, kimsesi yok teyze. Neneden başka kimsesi yoktur.
Kimsesiz yoktur yoktur.
Yani ne, et, şu anda burada kalan etraftaki çadırdaki insanlar ona yardım ediyor.
Hepsi geldi gitti gitti gitti.
Ee, ihtiyaçlarını ihtiyaçlarını da kenarındaki e, etraftaki çadırdaki insanlar onun ihtiyacını gideriyorlar.
Hepsi gitti kurban, hepsi gitti. Are are kurban are.
Ee,
Şehit çun şehit çun. Şehit çun.
yani işte çocukları çocukları etrafa e, arkadaşlar bu çadırı neneye hazırlamışlar.
Hadi istiye başar kutbe kaşali.
Nene tek başına bu çadırda yatıyor. Gördüğünüz gibi içeride hiçbir şey yok. Bir yataktan başka, bir tulum sudan başka, iki parça elbiseden başka hiçbir şey yok içeride.
Hale hale buçka da hale buçka. Hale buçka ya kurban, hale buçka ya. Bilma av sarma av.
Ha. Evet. Bütün insanlık bu insanlık insanlık dramını burada görsünler yani. Zıvhazi ki teheyecme.
Vallahi da çı haya xerciyek بدانا پیره پیرش خرا خرج کرا آخر پی بچیا دکتر بچیا درکی الله ساغما قربان
Evet. Bele. Bele. Ee, teyzemizin e, inşallah sağlık sorunlarıyla ilgilenmeye çalışacağız.
اره قربان.
Ve ben e, burada yine halka sesleniyorum. Suriye ile buluşalım. Suriye mazlum halkıyla buluşalım. Bugün komşumuza, yarın bu musibet, bu bela, bu savaş bir gün bizim kapımızı da çalabilir. Ondan dolayı diyoruz ki bütün halka sesleniyoruz. Bu mazlum kimsesiz halka sahip çıkalım.
Urad pırın. Hadi saat var رب العالمين. Hadi var bala bisirine.
Talaba me gihîşte me em saxiya we dixwazin.
Tarabiya ma gidana ma.
Miletê me Kurd Diyarbakir saeta we xweş.
Hadi saat var Allah.